Öyle resimleri var.
Bak görüyorsunuz değil mi?
Ya.
Yani hiç ne olduğunu belli yok hani.
Ama yani Fındık sen sevmiyor musun Deniz Akkaya'yı?
Kendi aralarında.
Şunu bir çeksenize. Funda çok kıskandı.
Çok, evet.
Dedim ki bu kadın dedim model olmak için gelmiş.
Hiçbir şey söylemedim ki hangi kadın diye.
Kadınların ikisinin de ağzı değişti. Ay.
Yo, ben hiçbir şey demedim.
Ben de demedim. Böyle baktık.
Bak bak ya çok güzel kadınsın ya. Şu anda Berlin'de model olmak için gelmiş. Gerçekten arıza bir kadın.
Kesinlikle. Bir Çağla Şikel, bir Deniz Akkaya gerçekten model olarak benim için efsanedir.
Ama ne Çağla Şikeli be. Bana bak. <laughs> Çağla'yı sevmiyorum. Ne Çağla Şikeli be.
Ama yok yok, bak şimdi yiğidi öldür hakkını ver bir durum var yani.
Şimdi tabii Allah için ben de bir şey diyemem.
Allah kalbine iyilik versin.
Mankenliklerine laf söyleyemeyiz.
Öyle diyelim.
<laughs>
Allah. <laughs> Geçen defa biraz kızmıştın zaten sen ona.
Dırırın, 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 dırırın.
Allah <laughs> kalbine iyilik versin herkesin yani.
Ne oldu Deniz'le, bir kötü anınız mı var?
Yok. Hiç bir kötü gözden göze bile
Dur bakalım nasıl var ya, botoksu gibi oldu bir de.
gerçekten yok yok vallahi öyle.
Yok hiçbir.
Gözden göze bile tartışmadık. Gözden göze bile kötü bir şey söylemedik, bir anlam çıkarmadık filan ama Allah kalbine iyilik versin diyeyim. Öyle ayrıldık. Ben en son öyle biliyorum yani.
<laughs>
O zaman
Sen de Çağla'yı, biz de Çağla'yı seviyoruz. Ne yapacağız?
Ama ben belli ediyorum sevmediğimi.
Evet.
ay sen bir şey söyleyeceğim.
Tostumu yedim, bekliyorum bebeğim.
Şu an Funda bir şey söylemiyor ama o da kırgınlığını söyledi yani.
Tostumu.
Daha önceki geldiği programda da
Evet.
Ha öyle mi?
söyledi. Tabii tabii
Ben bilmiyorum işte, onu
Hiç
söyledi.
soruyorum da söylemedi.
tartışmadan, hiç ama hiç böyle birbirimize, hayır şöyle söyleyeyim.
Neydi kırgınlığın? Olabilir, bu çok doğal.
Kötü gerçekten en küçük bir anımız yok ve ben onun tek başına, ben de öyle çocuk büyüttüğüm için tek başına bir analık hikayesini bilirim. Gerçekten çok güzel bir kadın. Bir kadın hani ve Allah yarattı dersin ya, giyimiyle, kuşamıyla filan. Ama mesela sayfasında öyle şeyler yazdı ki benim için. Yani insana silah zoruyla onu yazdıramazlar.
Senin için. Senin için. Peki sen ne dedin ki bir şey?
Hiçbir şey demedim. Herhalde denildiğini zannetti, anladı filan.
Ama o anlarsa özür dediler.
Ama çok sadece Deniz için söylemiyorum ben. O tavırdaki o sert kadınlardan ben çok korkuyorum. Çok sertler.
İşte belki çok mu yalnız, yani çok mu yalnız yetiştiriyorlar, çok mu yalnızlar?
Niye? Anneli babalı aslan gibi annesi babası var.
Hayır. Biliyorum ama sonuçta yalnızlar aslında, bakma.
Hepimiz yalnızız. Sen yalnız değil misin?
İşte yani hayır, hepimiz yalnızız.
Evet.
Biz yalnız olanlardan bahsediyoruz. Yani yalnız olanlar...
Ayaklarının üstünde duran, parasını kazanan, projeleri olan, kızına çok düşkün değil mi?
Evet, evet.
Dünya tatlısı bir kızı var. Yani mesela bana ne yaparsan yap, ben Instagram'ımda sana vay Arto da diye o boyutta bir insana o kadar herhangi birisi için hep kötü yazıyor arkadaş. Hep kötü yazıyor. Deme, bak ha, buldum kelimeyi. Demediğini bırakmama. Ay çok kötü bir şey. Allah kalplerini yıkasın.
Sana ne demiş olabilir?
Oy arkadaş oy.
Yani...
Ben bilmiyorum yani unutur giderim ben. Çok da derdim değil ama söylediği zaman Çok sert, çok acıtıcı, çok dik, inanılmaz.
Tamam anladım. Evet.
Yani
Onu çok iyi algılayabiliyorum. Ben de Aslan burcuyum. Biz böyle bir kalbimizden o geçmese de çok kırıcı olabiliyoruz.
yapmayın öyle.
Evet.
Evet. Zor bir şey. Dünya, evet, dünya öyle, dünya ile öyle başa çıkamıyorsun ama biliyor musun?
Kalbimiz öyle olmasa da. Kalbimiz öyle değil. Biliyorum kalbimiz öyle değil ama bir şekilde kırgınlığımızı çok maksimumda yaşıyoruz. Maalesef. Kalbimiz öyle olmadığı halde.
Ama bir öfke kontrolü gibi bir şey bu.
Evet.
Olun, edin yani.
Yani olabilir. Bir şey diyemiyorum.
Düşünmek lazım. Aynen.